وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. İçinizden cumartesi yasağını çiğneyenleri bilirsiniz. Biz onlara dedik ki aşağılık maymunlar olun. Ve daha birçok ayette Allah bazı kavimleri maymun ve domuzlara çevirdiğini haber veriyor. Alimler ihtilaf ettiler. Bu maymun ve domuza çevrilmesi bu kavimlerin gerçek manada mı yoksa tabiatları mı? Yani dış görünüş olarak mı maymun ve domuza çevrildiler yoksa tabiat olarak mı maymun ve domuza çevrildiler? Dış görünüş olarak çevrilmeye tam mesh deniyor. Tabiat olarak maymun ve domuza çevrilmeye ise yarım mesh deniyor. Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Cumhur-u ulema bunun tam mesh, tam dış görünüş itibariyle hem dış görünüş hem tabiat olarak maymun ve domuzlara çevrildikleri görüşündeler. Alimlerden birkaç alim ise bu çevrilmenin yarım mesh olduğu, sadece tabiatlarının maymun ve domuza çevrildikleri, dış görünüş olarak insan oldukları görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delilleri birincisi, aksi bir delil ispatlanmadıkça bir ayet, bir Kur'an ayeti zahire göre tefsir edilir. Bizim elimizde bu kavimlerin tabiat olarak çevrildiklerine dair bir delil var mı? Yok. O zaman biz bunun tam bir mesh, tam kamil bir mesh, dış görünüş olarak bir mesh olduğuna itikad ederiz, hükmederiz. Bu birinci delil. İkinci delil İbn Abbas'tan bir Buhari Müslim hadis var elimizde. Bir gün bir sahabe İbn Abbas'a soruyor. Bu maymun ve domuza çevrilen kavimlerden insanlık çoğaldı mı, devam etti mi? İbn Abbas diyor ki hayır, onlardan insanlık devam etmedi. Onlar 3 gün sonra bulundukları yere yığıldılar, öldüler. Bakın bu hadis buradaki meshin tam bir mesh olduğunun apaçık delilidir. Bakın ne diyor? Diyor ki bunların zürriyetleri kesildi, çoğalmadılar yani. Çoğalma tehlikesi söz konusu olmadı. Eğer bu mesh yarım bir mesh, sadece tabiat olarak bir mesh olsaydı zürriyetlerin karışma, zürriyetlerin devam etme tehlikesi söz konusu olurdu. İşte bu hadis zürriyetlerin devam etmemesi, onların zürriyetinin kesilmesi bunun tam bir mesh olduğunun delilidir. Dış görünüş olarak onların maymun ve domuzlara çevrildiğinin açık delilidir bu hadis.